Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kabul olunmasında hiç şüphe duyulmayacak üç dua vardır. Mazlumun duası, misafirin duası ve babanın çocuğuna yaptığı dua. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Üç şey yıkıma sürükler, üç şey de kurtuluşa çaredir. Verilmesi gerekenleri verdirmeyen cimrilik, peşinden koşturup sürükleyen arzu, heves, kaprisler, bir de kişinin kendini beğenmesi, helak ve yıkıma sürükleyen üç şeydir. Kurtarıcı olan şey de şunlardır. Gizli yerde, açık yerde haşyet, Allah'tan korkmak, öfkelenmekten korkmak, ona saygıda kusur etmemek, fakirlikte ve zenginlikte tutumlu davranış, davranıp orta yolu tutmak, öfkeli anda da, sevinçli anda da adaletli davranmak. Üç kişi kıyamet günü elleri boyunlarına bağlı olarak haşredilecektir. Yeniden diriltilecektir. Lider, hakim ve uzman kişi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Onlara ihanet edip zulmetmekten ancak adaletli olmak alıkor. Onların zalim olanları cehennemdedir. Onun alevi şiddetli, bölümleri kök söktürücüdür. Kuzai, Müsnedi Şihab üç yüz kırk altı, üç yüz kırk yedi ve üç yüz kırk sekiz nolu hadisler. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Cubilatel kulubu ala hubbi ala hubbe men ahsana ileyha ve ve budi men esa'a ileyha. Kalpler kendine iyilik edeni sevmek ve kötülük edenlerden nefret etmek huyunda yaratılmıştır. Kuzai üç yüz kırk dokuz nolu hadis. Cennete gidecek, cennete gidecek mutlular ve cehenneme dolacak mutsuzlar hakkında kararları yazan kalemin mürekkebi kurumuş, karar kesinleşmiştir. Şu dört şey de karara bağlanmıştır. İnsanın huyu, ahlakı, yaratılıştan gelen temel fiziki özellikleri, eceli, ömrü ve elde edeceği rızkı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Cemalur reculi fesahatu lisanihi. Erkeğin güzelliği konuşmasının güzel düzgünlüğündedir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Müminin şerefi üstünlüğü takvasında, vakarı şahsiyeti ahlakında, soyluluğu dinindedir. Korkaklık ya da cesaret birer yaratılış özelliğidir ki Allah onu dilediğine verir. El cemaatu rahmetu vel firkatu azabu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ın istediği şekilde bir araya gelmiş cemaatte rahmet, bu cemaatten ayrılıp farklı başka bir yola sapmakta ise sıkıntı ve azap vardır. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.